Selamun aleyküm. Yeşil oyunculardan Alihan ben. Ne zamandır video çekemiyordum, böyle telafi edeyim dedim. Neyse. Şimdi konumuz şu. Bir izlenmemiz olmuş ama hala yirmi üç kişi abone. Nasıl yapacağız? Biraz yükselelim. yirmi üç tane de video var. Anladım. yirmi üç tane videoda yirmi üç abone varsa yüz videoda ne diyorum lan ben? Bu arada maske kendimi tanıtmamak için falan değil. Ya da her türlü bir özentilik. Bilmiyorum, böyle giresim geldi. Bir izlenme olmuş işte. Buna sevindim ben. Hani bir izlenme aklıma gelmezdi. Nasıl yapacağız ama abone işini? Şimdi ben yeni bir seri de koydum. Game Dive Tycoon mudur? Her ne boksa işte. Onu attım. Ne yapacağım? Şimdi yirmi üç tane abone için video çekiyorum ha. Allah. Ben değil, Fatih çekiyor daha çok ama. Ha, böyle arada eğlenceli videolar gelebilir falan. Öyle. İstek videosu falan diyeceğim ama dur, böyle de gözlerim çok büyük gözüküyor. Böyle çok küçük, böyle çok büyük oluyor. Ne iş? Şöyle mi duruyor? İçimden de konuşmak da zor. Ne yapacağız beyler? Bize abone lazım. Abone lazım. Abone lazım. Harbiden abone lazım. İki dakika oldu bu arada. Ne yapacağız? Yardım edin. Vallahi yardım edin. <clears throat> Neyse. İşte öyle. Yani izlenmeler az buz iyidir. Ama abonelerimiz çok az maalesef. Şöyle böyle güzel oluyor mu ki? Görmüyor ki kendimi. Ha böyle iyi. Tamam, böyle kalsın. Her neyse işte. Şunu biraz uzaklaştır. Ha. Ne yapalım? Ne yapalım? Kim arıyor lan? Kim arıyor? Alo?
Alo. Yayının içine ettin adamı. Adam arıyor, cevap vermiyor. Canlı yayında değil ki arasın. Neyse. Kapayım videoyu. Zaten buna da az izlenme gelecek. Neyse. Hadi ben kapıyorum. Bunu görüyorsanız belki Game Dev Tycoon'dan iki ya da üç gün geçmiştir ya da daha izlemeden bu video gelmiştir. Abone gelsin lan. Abone gelsin lan. Tamam neyse, saçmaladım. Hadi ben kapıyorum. Görüşürüz.